Selamlar millet, ben Costrain. Bugün sizlerle karşınızda spongebob Night Shift yani spongebob Gece Vardiyası karşınızda. Yine bir korku oyunuyla karşınızdayım. Bizim Night Shift'imiz, gece vardiyamız garipleşiyor gittikçe. Oyunun amacı, olayı bu. Bir süngerbob olarak oynayacağımız denizin altında geçecek bir hikaye.
Disclaimer, this is a fan-made game and is not affiliated with
Bu bir fan yapımı oyundur. Orijinal bir yapım değildir, gerçekle alakası yoktur gibi gibi şeyler işte bağışlatabilirsiniz.
and this is not an official product. This game is created purely for entertainment purposes and is not intended for...
Uyarı, flash, jumpscare.
Good morning, Gary. What are we gonna do today? I'm exhausted from yesterday's Diddy party.
Günaydın Gary. Bugün ne yapacağız? Dünden dolayı yorgunum falan filan diyor. Bu arada benim İngilizcem A0 zaten oyunun videonun başında gerekli uyarıları görmüşsünüzdür. Hoş geldiniz. 2 gündür hastaydım, 3 gündür hastaydım. Video atamıyordum ama şimdi tekrardan video atmaya çalışacağım. Korku oyunlara tam gaz devam ediyoruz ama öncesinde videoyu beğenmeyi, aynı zamanda videonun sonunda yorumlar kısmında video hakkında düşüncelerinizi iyi kötü belirtirseniz, aynı zamanda kanala abone olup bildirimleri kesinlikle açmanız şart efendim. Çünkü bildirim almayabilirsiniz. YouTube biliyorsunuz ki algoritma da bizi aşağı çekiyor. Bu yüzden bir de hype butonu var. Like'ın hemen sağında ya da böyle bir kaydırdığınız zaman telefonda hype butonu eğer karşınızda varsa hype butonuna tıklarsanız harika olur. 2 günde bir, 3 günde bir canlı yayın açıyorum Kick'te. Kick'e de hepinizi bekliyorum efendim. O zaman oyunumuza geçelim. Bakalım SpongeBob'un yani Süngerbob Kare Pantolon'un hikayesini, oyununu oynayacağız. Aa, benim boya bak. <laughs> Ayak izlerim çıkıyor. Merhaba seni sülük, Garti, Geri. Gazete ne alaka Geri? Geri sen miyavladın mı az önce? <laughs> Benim de burada gerim var. Tamam, devam edebiliriz. Yatağımız oldukça iyi. Yatağımızdan istediğimiz zaman, sıkıldığımız zaman atlayabiliyoruz aşağı. Harika.
La da day, la da do, la da la da dim, la da jo, la da do. Let's go to work.
Aa, tamam. Güzel bir şarkı. Tuvaletimiz. Suyu kapatsa mıydık? Hemen kimin umrunda? Şimdi şuradan çıkacağız ha. Oturma odamız da gayet şekil.
Breaking news! In an unexpected turn of events, Krusty Krab owner Mr. Krabs has raised prices to unprecedented levels. The increase has left Bikini Bottom residents floundering. Has Mr. Krabs gone too far?
Fuck my life, I have to go to work again. There's no customers anyways.
Hay hayatıma kayım, yine işe gitmem gerek diyor. Pekala, iş yerimiz şurada mı?
Ha!
Bu arada evreni bayağı iyi yapmışlar ha.
Yippee! Ha!
Aa! Evet, normalde bu görüntüyü göremeyecektiniz ama ilginç videoda olduğumuz için bu görüntüyü size göstermek istedim. Bu kadar.
Denemeye değerdi. Bu otobüs falan mı ilerideki, ne bu?
Yippee, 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 yippee.
Yupi, yupi, yupi. Aa, evet, otobüs durağı.
I missed the bus. Looks like I'll have to walk all the way to the Krusty Krab on foot.
Otobüsü kaçırdım. Şimdi lanet yolu yürümem gerek gibi bir şey söyledi.
Yippee, yippee, ha.
Yupi. Ha, şurası dükkan zaten ya. Şöyle gidersek bence zamandan kazanırız. Süngerbob oyununa, korku oyununa bu kadar uğraşmanız beni gerçekten şaşırttı. Oynayarak bunu deneyimlediğim için mutluyum. Eğer siz de oynamak isterseniz açıklama kısmına bıraktım linkini. Bunu ben yapmadım. Ne oluyor? Süngerbob. Tamam. Okey. Tamam. Pekala. Korkmayacağım. Korkacağım da neden böyle bir şey yaptın? Bir anda jumpscare attın, merak ediyorum. Hadi bakalım. Girelim dükkanın içine, ne olacağını merak ediyorum. Yine de işe gitmem lazım, yoksa Bay Krab bana kızacak. Krab galiba da. We are open.
Where the hell have you been all fucking day, SpongeBob?
Açığız.
I'm sorry, Squidward.
Tüm gün boyunca neredeydin lan?
I was drunk as fuck, and I had a lot of wet dreams about us.
Dostum fena şekilde sarhoştum adamım.
I'm still drunk from yesterday too, but I came on fucking time.
Ben
Now you better go make some Krabby Patties before Mr.
de sarhoştum ama zamanında buradaydım.
Jew Krabs comes and finds you not working.
Okay, Mr. Grumpy Pants, I shall make the best Krabby Patties the world has ever seen.
Kıyafetlerimizi giyeceğiz galiba. Ne oldu lan kapıya? Ha. Kıyafet giymeyecek miyiz? Ben yanlış mı anladım?
If you value your nose,
İçeride kim var?
you knock again, you're responsible for what happened today.
İçeride kim var? Oğlum CJ mi seslendirdi bunu?
Tell my family I love them if I don't make it out.
Ya bu kapıyı açmıyorlar ya. Squidward.
SpongeBob, go make me some money, go you.
Ha!
The burgers.
Aa patron. Bizim işimiz burada. Kapıyı kapattım. Lan kapı dışarı doğru açıldı lan. Heh.
Ha!
Aldık patiyi.
Yippee!
He, hamburger pişireceğiz.
I guess I have to wait for the patty to cook.
He, tamam. Bir şey giymeyeceğiz yahu. Hamburger pişireceğiz. Tamam, bu pişiyor. Burada oğlum bu nasıl bir dükkan ya?
Yippee!
Ne kadar hijyen kurallarına uymayan bir dükkan ya burası. Bu ne oğlum böyle? Yeşillik ekledik. Şimdi ekmeğimizi alalım. Tamam. Tamam. Hala pişiyor bu.
Ha!
Böyle ayak birazcık da ayak ayak süngerbob ayağı ekleyelim. Ha.
Ne yapıyorsun lan?
Patrick, what are you doing with that car? Where did you even get it?
Wouldn't you like to know, Wage SpongeBob? Some of us were just born to win.
Ah, but you do not even have a job.
Jobs are for slaves. Now, fetch me a Krabby Patty, will you? Make it quick. I've got business to attend to.
Puşta bak lan. İş yok neymiş? İşler, iş çalışmak kölelerin işiymiş bilmem neymiş de. Al puşt.
Talk later, Wage SpongeBob.
Yavaş.
I got business to attend to with the Breath Party.
İşleri varmış. Parti marti dedi, bir şeyler dedi vallahi. Bak kapıya çarparak gidiyor Patrick. Hala geri zekalısın ya. Squidward görüyor mu?
Stop fucking around, SpongeBob! Take this mop and clean the Krusty Krab.
Etrafta gez, boş boş gezmeyi bırak diyor.
I think someone puked in the bathroom.
Al bunu etrafı temizle diyor. Tamam be. Tuvaleti mi temizleyeceğim? Ha, burayı temizleyeceğiz.
What the hell? I have to put the mop in the bucket.
This is not puke.
Bu ne lan? Oğlum çok karanlık, göremiyorum. Bu oyun parlaklığı nasıl böyle ya? Oğlum ayağım kan oluyor, onu temizliyorum.
I guess that is all. Let's ask Squidward what to do next.
Heh, bitti. Evet, Squidward'a sırada ne yapacağımı sorma zamanı diyor.
Squidward, there's blood everywhere in the bathroom.
Kanlar vardı her tarafta ya bu tuvalette.
I cleaned it up.
İnanmadı bize, dalga geçiyor.
Careful not to throw.
Dalga geçiyor, zorbalıyor bizi. Şerefsiz. Çöpü nereye atacağım? Abi kesin yine jumpscare yiyeceğim ya. Kesin ya. Bir de çöp torbası. Allah. Çöp torbası nerede? Nerede hocam çöp torbası? Bu ne? <laughs> Çiçekmiş.
Yippee. Yippee. Okay, ha. Let's go back inside. It's creepy out here.
Hadi içeri gidelim. Dışarısı korkutucu.
Yippee. Yippee.
Squidward nerede lan? Squidward nerede lan?
Yippee. What the fuck, Squidward?
Squidward?
Where are you?
Asiktir Squidward neredesin? Patron.
Ha. Ha.
Patron? Günlük. Abi bu çok uzun ve ben bunu okuyamayacağım. Nosferatu falan diyor oğlum. Korku filmi olan Nosferatu değil mi bu? Işık da gidip geliyor burada. Lan kapı kapandı. Oğlum hiçbir şey olmuyor. Oyunu buga mı soktum ben?
Ha. Yippee. Ha. Ha.
Squidward.
Ha. Yippee. Ha. Ha.
Şurada bir yer daha var lan.
Yippee. Yippee. Yippee.
Bu dükkana çok benziyor lan orası.
Ha. Ha.
Hadi gidelim. 2.
SpongeBob! Get back in the fucking kitchen now!
I guess it's time to use the Patty Net Blaster.
İçeri geç ve şeyleri hazırla diyor.
Living in the sunlight, loving in the moonlight, having a wonderful time. Having a I don't need a lot of don't get down. Living in the sunlight, loving in the moonlight, having a wonderful time. Just think about me from the street. I feel happy and fine. Living in the sunlight, loving in the moonlight, having.
That was fun.
Eğlenceliydi.
Oh no, the Alaskan glowworm!
Ne oluyor oğlum?
Ah, SpongeBob. What the fuck am I doing with my life? I wake up, I come to this grease-stained hellhole. I listen to anchovies scream meep meep in my fucking ears. And now I just watched a fucking giant worm eat a bus full of customers. You know what? Fuck this. Fuck crabs. Fuck this job. I quit. I'd rather stick my head in a fryer than deal with this bullshit for another second. SpongeBob, help me!
Nasıl? Lan?
Yippee! Looks like it's time to... Thank you so much for playing Chapter 1 of SpongeBob Night Shift. More chapters coming soon.
İlk bölüm oynadığınız için teşekkürler. İkinci bölümde görüşmek üzere. Yakında ikinci bölümde oynayacağım.